Hayat Güzeldir programı başladı. Herkese iyi günler diliyorum. Umuyorum ki her şey yolundadır hayatınızda. Bugünkü konumuz ana dişi korumak ve kurtarmak. Bu anlamda koruyucu ve önleyici diş hekimliği dünya genelinde oldukça kabul gören bir yöntem. Yani dişi çürümeden korumak ve kurtarmak anlamında neler yapabiliriz onu konuşacağız. Bu anlamda ben size öncelikle sizin hepimizin anlayacağı bir örnekle başlamak istiyorum. Bu nedir? Araçlar trafikte giderken kaza yapmaması üzerine nasıl sistem kurulur? Yani trafik lambası koyulduktan sonra aracın trafik kazasını engellemek üzerine sistem kurmalıyız. Veya da trafik kazası olduktan sonra mı araca, yollara trafik lambası koymalıyız? Bütün dünyada kabul gören araçların risk analizi, trafik kazasının analizi yapılır ve sonrasında kaza gelecek olan yerlere trafik lambası konulur ve kazadan, ölümden, riskten, yaralanmadan da korunmuş olunur. Bu nedenle önleyici olarak, koruyucu olarak diş hekimliğinin tedavilerinden dişi çürümeden korumak ve kurtarmak nasıl yapılır? Hadi şimdi gelin onlara bakalım. Erken uyarı sistemi gibidir aslında dişlerimiz. Nedir? Çürükler erken dönemde kişinin kendisine hata uyarısı verir. Aslında bir park sensörü gibidir. Kaza yapmadan önce der ki dur, bekle, kaza yapacaksın. Kaza yapmadan önce ben seni uyarıyorum ve önlemini al. Bu nedenle erken uyarı sistemi gibi de düşünebiliriz. İkinci konulardan bir tanesi ise yaylı sistem gibidir. Yaylı sistemde aslında bir tane çok güzel örneğimiz var. Araç örneğimiz. Yine trafikten gidiyoruz, yine arabadan gidiyoruz. Peki nasıldır bu durum? Aslında dişler bir aracın lastiği gibi düşünün lütfen. Araç dişlerle çene arasında bir yatak sistemi var, bir yaylı sistem var. Bu nasıl bir şey? Dişlere temas edildiği zaman çiğneme esnasında bütün kuvvetleri kontrollü bir şekilde beyine, çene kemiğine, diş etine ulaşma sistemi aslında. Bu nedenle dişlerin bu anlamda korunması gerekiyor. Gelin size araçlarla olan bir örnek göstereyim. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacağız. Şimdi bakın, bu araç dikkat ederseniz geçerken tümsekler geldiği anda bütün aracın içerisindeki insanlar sallanıyor. Bu demek oluyor ki, bakın dikkat ederseniz yine tümsekler, yani çiğneme etkinliği sırasında yine insanlar, içerisindeki insanlar hareket haline geçiyor. Hasar görme ihtimali oluyor. Peki bir tane daha aracımız gelsin. Araç geldiği anda aracı içerisindekiler sallandı. Aracın kendisi sallandı. Ancak burada bir araç var ve içerisindekiler sallanmıyor. Burada beynimiz aslında sağlam kalmış oluyor veya çene kemiğimizin sağlam kaldığını görebilirsiniz. Diş etimizin sağlam kaldığını görebilirsiniz. Bir diğer konu var ki yine üçüncü mottomuza geçecek olursak, üçüncü hedefimizde darbe emici aslında vazifesi görüyor dişler. Bu anlamda Bir yaylı sistem ve darbe emici olarak düşündüğünüz zaman yine araçtan örnek verecek olursak araçların ön tamponları artık insanları korumak üzere kaza yaptığı andan itibaren darbeyi emme üzerine sistem kuruyor. Dolayısıyla içindeki yolcuyu koruma sistemi oluyor. Ben de dişleri aynen buna benzetiyorum aslında. Ana diş olduğu zaman yaylı sistem ve darbe emici ilk darbeyi diş alıyor. Sonrasında içindeki yay, yatak, dişle çene kemiği arasında yastık sistemi oluyor ve sonrasında da hastanın beyni, diş eti ve çene kemiği çok daha sağlam kalmış oluyor. Dolayısıyla bir darbe emici sistemi olarak düşündüğünüz zaman da 3 mottomuz, hedefimiz gerçekleşmiş oluyor. Nedir? Yaylı sistem. Nedir? Darbe emiciliği. Nedir? Erken uyarı sistemi. Dolayısıyla 3 hedefimizde dişi çekmeden korumak ve kurtarmak. Hatta dişleri çürümeden kurtarmak sistemini devreye koyabilirsiniz.
Tüp bebek tedavisi nasıl yapılır? Sağlıklı bir insan neden hamile kalamaz? Tüp bebek tedavilerinde başarının tanımı nedir? Hepsi ve daha fazlası için kadın doğum uzmanı jinekolog Elif Esra Uyar Hayat Güzeldir'de. Az sonra. Dürtüsellik nedir? Çocuğum dürtüsel mi? Dürtüsellik hangi davranışları besler? Aile danışmanı ve davranış bilimleri uzmanı Mehmet Serdar Karaduman açıklıyor. Az sonra Hayat Güzeldir'de.
Evet, jinekolog doktor, kadın doğum uzmanımız Elif Esra Uyar konuğumuz. Şimdi dünya genelinde çok önemli bir konu var, kısırlık konusu. Dünya Sağlık Örgütü bu konuda çok belirleyici aslında. Dünya nüfusunun %17,5'u aynı zamanda 6'da birine tekabül eden bir sıklıkta görülen bir rahatsızlık, kısırlık ve bu kısırlığın da tedavisini konuşacağız doktor hanımla. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi bu sorun büyük olduğu kadar tedavisi de bir o kadar önemli aslında. Bu nedenle sizden ben aslında bu kısırlığın tedavisinde kullanılan tüp bebek tedavisinin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorum.
Tüp bebek tedavisi aslında bizim yumurta